Millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte Pokemon Fire Red'e devam edeceğiz. Geçtiğimiz bölümde ilk rozetimizi almıştık ve Charmander'ımızı bir Charmander yapmıştık. Bu arada neden video gelmiyor diye soracak olursanız biraz meşgulüm. Neyse, çok bekletmeden geçelim. Aa, burada biri mi sanırım? Ha? Oh, lan. <clears throat> Oh Hasan. Seni gördüğüme sevindim. Ben Profesör Oğan'ın yardımcısıyım. Sana bunu ulaştırmamı istedi. Oo, koşu ayakkabıları. Sonra daha hızlı bir şekilde geçebiliriz. Değil mi? Değil Hasan. Bunu ben Hasan değil, koşu ayakkabıları. Unutma, her zaman aklımdasın. Ben de. Sağ ol bana. Rota 3 ha? Pokemon'larıma bakayım. Spearow ve Karateci. Ben hemen. Süper. Affedersin, bana baktın değil mi? Yo. PG'ye karşı bir Spearow ha. PG 9 level'e geldiğinde gaz öğrenmesi gerek. İyi saldır lafın üstüne gelirmiş. Evet, bir kritik vurduk. Ama en sona kritik vurmasaydı iyiydi be. Yani çünkü en sonda vurduğu için bir anlamı kalmadı. Ve Spearow yenildi. Sesini kısayım da. Karateci. Hemen Rock Tomb atalım. Ve süper efektif. Çok güzel. 9 level oldu. Var main ne mean? Allah Allah. Burada Şey olacağını tahmin etmek zor değil. Böcek türü Pokemon'un olacağını. <clears throat> Ondan dolayı. Ha, bu arada çok bir oyuncunun bilmediği bir şey söyleyeceğim size. Ben beklemeyeceğim. <laughs> Birçok oyuncu belki de bilmiyordur bunu. Kaya türü saldırılar ile böcek türü Böcek türü Pokemon'a iyi bir hasar verebiliyoruz. Hemen gösterelim. Gel karateci. Seni Viridian ormanında gördüm. Ne yapayım? Colton mu? Caterpie 10 level. Şimdi ise karatecinin uzaklaşalım. Rock atıyoruz. Ve bam. Süper efektif. Low kick. %1 canı kaldı. Sonunda. 112 XP cepte. Allah. Bu arada daha değişik bir şey daha var. Ben bu arada size gelmedim ki. Rocktrow ve Rock Tomb'ın saldırı güçleri aynı. Sadece Rocktrow'unki biraz daha fazla, yani atma şansı. Ecüceri yani. Acı aynen, çok iyi okuduk ya. Allah Allah. Neyse. Ya biliyoruz işte. Ana gitti lan yavrucağı. İyi bari 10 level gitti. Aha. Kahrımızdan öldük. Çok güzel. Gel bakalım Spiro. Vur aslanım. Çok güzel. Sen beni tekrardan yendin. Allah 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 ya. Ben kendimi iki kere yendim sanıyordum.
Tövbe tövbe. Bu arada orada şakalık yapamıyoruz. Şu maşallah PG gözlerine sahip. Antrenör müsün? Hadi. Antrenör müsün? Hadi savaşa başlayalım. Antrenör değil oğlum. Antrenör. Greg ha? Weedle. 9 level benimsi Spearow. Ne oluyor lan? He. Be. He. Neyse bilmeyenler için burayı da açıklayayım. Burada oyun ile ilgili şeyler var. İşte yani kısaca yardım bölümü. Neyse biz devam edelim. Spearow bu arada 10 level oldu. Çok güzel. Kakuna ha. Beleş XP. Aklıma Undertale'deki canı çocuk geldi. O da beleş XP'ydi. Ama andan geldi. Ağzımıza. Lan! 2 dakika gülmeye de gelmiyor ya. Spearow level 11 oldu. Çok güzel. Metapod. Gelsin bakalım. Pek. Süper efekt var. Bu arada şuradan info geçeyim. Pokemon Red'de Charizard çok zor evrimleştirir. Bunu gördünüz ama ben Fire Red'de çok ustasıyım şeyin. Charmander'ın, Charmeleon'un, Charizard'ın. Ne dedi o? Caterpie.
Ve Metapod. Beleş XP. Gayet güzel. Ve level 12 oldu. Downlight buna da. Şarkı söylüyor söylüyor başımızı ağrıtacak. Pokemon savaşı yaptık az daha. Ve Allah Allah. Pokemon merkezimize hoş geldiniz. Pokemon'larınızı iyileştirmemi ister misiniz? Evet. Gelin sağ Pokemon'larınızı sağlıklarına kavuşturduk. Yani bekleriz. Selamünaleyküm dayı. Hoş geldin delikanlı. Senin için bir sürprizim var. Sana gizli, gizli bir Pokemon olan Magikarp'ı sadece 500 dolar vereceğim. Ya alıyorsun. Haklı mıyım? Hayır. Hayır. Hayır mı dedin? Sana iyilik yapıyordum. Gördük Red serisinde. Aa, burada bir kız var. Ay, taşa benzer bir Pokemon cila çelme attı. Ayda tünel giriş. Neyse hemen gidelim. Buradaki de ne? TM9 Bullet Seed. Yani tohum mermisi. Vay. Zubat. Loot olarak geçen bunlar bir boka yaramıyor. Be. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım lan.
Diyorsun. Savaştıracağız. Paralyze diyor. Ah, burada bir eğitmen var. Kaç savaştır? Onu kullanmıyoruz. Artık kullanalım ha. Çok güzel. Ember atarak hepsini yeniyorum maşallah. Beni al... Neymiş bu? Dikkat. Zubat bir kalemidir. Ne yapayım? Benim kanımı emme yani her şeyle anlaşabilirim. Arkadan gelen nah sesi. Böyle mezarlığa koyarım seni piç. Orada küfür ettim pardon. Bazenleri böyle heyecana girip küfür ediyorum. Haydi. Ne? Bunlar kim o? Allah Allah, roket takım yine. Siz var ya, benim baş belamsınız. Bunu anlan. Boş katereci. Döv onları. Katere gücü. İyi bari hızlı düştü. Defansını arttı. Kaplumbağa terbiyecisi. Minecraft öyle bir şey var bu arada. Ananı avradını, bunu dövecekler lan. Oğlum güçlü çıksana biraz. Sen atak. Allah Allah. Ay Allah Allah ya. <laughs> Allah Allah. Kaç dakika olmuş? 15 dakika mı? Neyse. Cidden bazenleri hayat zor ya. Beni rahatlatıyor. Rattata ha? Ne bir şey yapmaz. Tek yedi. Dir. Ya yeter. Charmeleon 17 level oldu, çok güzel. Zubat. Bak. Çok güzel. I believe it. Ne yani? I believe it ne demek kanka? I believe it. Ah, Sarpeach. Yıldız parçası. Senin kadar gel lan, yakalamayacağım. İstediğin kadar gel, yakalamayacağım. Sana hayat yakalamayacağım. Ne oluyor lan? Yeter. Et yetmemesi gerek. Geber. Kendim Flowey gibisin. Geberdiğim. O. Koş. Dıgıdık dıgıdık. Allah. Ne? Zubat ha? Yine mi? Savaşmayacağım işte kardeşim. Ya Cido bak, kaç kere savaştım, bir kere bile Cido gelmedi. Hayır gelse yakalayacağım yakalayacağım.
İşte Pokemon kasmaya çalışayım. Bismillah. Şu an sinirden kulaklarını Zubat'ın sesleri çınlıyor. İşte bu. Cida at. Tek atmamam lazım. Tek atmamam lazım. İşte bu. O attığı an. Yakalamam lazım. Üç tane var. Tık tık tık. Bam. İşte bu. Cidat. Pokédex'imizi kaydettik. Cidat'a bir isim vermek ister misin? Burada büyük bir iş yapıyoruz. Kaybol bebek. Kaybolmuyor mu? Ayrıca ben bebek miyim? Roket takımı üyesi Zubat gönderdi. Yani sen iyisin. HB46F. Cidden zaten yakalayınca mı geliyorsun? Ay taşı bulduk. Çok güzel. Şuradan Pinsir bulsak. Ay Pinsir değil. Ha. Tam istediğim şey de buydu ha. İyi ya, ballıyız bugün. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı avradını. Tam sevinecekti. Oğlum bir vursam tek yiyecek. Scratch mi? Kritik vurdu. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ah. Ne Paralyze vardı ya. Çok güzel. Hadi. İşte bu tekrardan geldi. Umarım vurur. Hadi. Ya nasıl tek atabiliyorsun? Ah. Nasıl bu kadar lan ya? Bir revive buldum. Güzel. Aa, bu sefer 10 level bir Gigawatt. Metal Claw atarak bitirebiliriz. Ember atınca niye daha fazla vuruyor? Elektriksel güçler düşmüş. Bahane. Allah Allah. Quick attack attı. Sandshrew. Tamam. Zaten Aydan'daki çoğu roket takımı üyesi ancak Sandshrew kullanıyor. Ice Demon. Havalandın mı?
Cidden mi? Bak biz. Biz roket takımı fosilleri arıyoruz. Onlar da Pokemon canlandırmak bize para kazandıracak. Kazandım. Aa, ben sinirli değilim. Hey dur, bu fosilleri ben buldum. İkisi de benim. Sana bir soru. Benim bir yerimde mi? Küfür etmemek için bir yerimde mi? Pound. Vay be, pound. Bir scratch atar. Biri tackle atar. Bir pound atar. Bizimkinde tackle ya da scratch var. Orası kesin de. Ben scratch diye hatırlıyorum. Aynen scratch. Eyvah! Somon da en istemediğim anda işe yarıyor ya. Hayır. Hayır, Allah rızası için. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Paylaşacağım. İkimize bir fosil seçeceğiz. Bencil olmayacağız. Evet, seçtim. Ama fosil de benim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hadi. Ah! Hayır. Yandık ya. Ve bir antidot. Haydi. Ve çıkıyoruz. Rota 4. Neyse, bugün benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi tatiller. Bye bye.